Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir konuyla birlikteyiz. Yazım kuralları konusuyla. Yazım kurallarında üniversite sınavında ya da K P S S sınavında iki tane soru çıkıyor. O yüzden bizim için önemli bir konu. Çok fazla başlığımız var. Hepsini tek tek inceleyeceğiz birlikte. Öncelikle büyük harflerin yazımıyla başlıyoruz. Büyük harflerin yazımında nelerimiz var? Hepimizin bildiği cümleler büyük harfle başlıyor arkadaşlar. Onun dışında şiir dizelerimiz yine büyük harfle başlayan bir maddemiz. Başka ne var? Bazı noktalama işaretlerinden sonra biliyorsunuz büyük başlıyor. Bunlar neler? Özellikle nokta, üç nokta, soru işareti, ünlem işareti. Bunlardan sonra muhakkak büyük başlıyor arkadaşlar. Onun dışında iki noktadan sonra da büyük başlıyor ama iki noktadan sonra bazı durumlarda büyük başlıyor. En çok karıştırdığımız konulardan biridir bu. E, iki noktadan sonra ille büyük başlayacak diye bir şey yok arkadaşlar. İki noktadan sonra burası bizim için önemli. Örnek veriyorsak eğer küçük bir açıklama yapıyorsak, yani bir cümle veriyorsak büyük başlıyor. Mesela bir örnek verecek olursak arkadaşlar, en sevdiğim meyveler dedim. Şimdi bu meyvelerle ilgili bir örnek vereceğim. Ne yapıyorum? O zaman iki noktamı koyuyorum ama bu vereceğim bir örnek. İşte elma, armut, kiraz dedim. Bakın işte bu bir cümle değeri taşımadığı için, bir örnek olduğu için küçük başlatıyoruz. O yüzden bunu unutmayalım arkadaşlar. Yanlış bilinen bir şeydir. İki noktadan sonra her zaman büyük başlayacak diye bir şey yok gördüğünüz üzere. Örnek veriyorsam küçük başlıyor. Bir açıklama yapıyorsam, birine ait bir söze yer veriyorsam o zaman, yani cümle başlatıyorsam o zaman büyük başlatabiliyorum. Ona da bir örnek verelim. Zamir, ismin yerini tutan sözcüklerdir dedim. Bakın bir tanım yaptım, bir açıklama yaptım. O zaman bu bir cümle değeri taşıdığı için işte o zaman büyük başlatabiliyorum. Neymiş? Örnek veriyorsak küçük başlıyormuş. Eğer bir açıklama yapıyorsak, cümle değeri taşıyan bir bilgi veriyorsak o zaman büyük başlatıyormuşuz. Bu önemli, çok karışan bir şeydi. Evet arkadaşlar, gelelim bir diğer maddemize. Özel isimler büyük harfle başlar. Şimdi özel isimler deyince çok fazla başlığımız var arkadaşlar. Bunlara tek tek bakalım birlikte. Nedir özel isimler deyince? Kişi isimleri ve soy isimleri değil mi? Örneğin Naciye, Büşra, Yonca. İsim ve soy ismi de yine ne yapıyoruz? Büyük harfle başlatıyoruz. Bunun dışında ne var arkadaşlar? Lakaplar, ünvanlar, saygı bildiren sözcükler büyük harfle yazılır diyoruz. Bakın lakaplar, ünvanlar ve saygı bildiren sözcükler. Yani ne demek oluyor bu? Örneğin Doktor Ahmet Bey diyoruz.
Bakın doktorun D'si de büyük, özel ismim zaten büyük, saygı sözcüğüm de büyük. Genellikle bu bir hata oluyor. Evet, Doktor Ahmet'i yazıp B'yi küçük yazıyorlar, hanımı küçük yazıyorlar. Hayır, ne diyor kuralımız? Saygı bildiren sözcükleri de yine büyük yazacağız diyor. Bu arada ünvan diye söylüyoruz ama yazılışı unvandır arkadaşlar. Onu da yine bir dipnot olarak söylemek istiyorum. Onun dışında lakaplar yine büyük başlar dedik. Örneğin Deli İbrahim diyoruz, değil mi? Mesela Deli İbrahim'deki Deli lakabı da yine arkadaşlar büyük harfle başlıyor. Diğer bir maddemiz arkadaşlar akrabalık terimleri. İşte hala, amca, teyze, anne, baba. Bunları bazı durumlarda küçük, bazı durumlarda büyük yazıyoruz. Nasıl olacak? Bu kısım önemli. Bakın ÖSYM tarafından sorulmuş bir sorudur. Akrabalık terimleri diyor. Gerçek akrabansa küçük, değilse lakaptır, büyük yazılır diyor. Şimdi bunu tabii siz diyeceksiniz ki biz kendi akrabamız olup olmadığını nasıl anlayacağız cümlede? Onu sizin anlayacağınız şekilde veriyor. Emin olabilirsiniz. İyelik eki dediğimiz sahiplik bildiren bir ek vardır. İşte annem, babam, teyzem deriz ya hani kime ait olduğunu gösteren. Genellikle o şekilde veriyor. O zaman senin kendi akraban olduğu belli oluyor. Örnek verecek olursak arkadaşlar, işte akşam Ayşe teyzemlere gidiyoruz dedim. Akşam Ayşe teyzemlere. Bakın. İşte bu senin gerçek teyzen olduğu için diyor akrabalık bildirir diyor. İşte o zaman diyor küçük yazarsın. Bir de lakap olarak kullanacak olursak arkadaşlar, misal Müslüm babamız vardı. Mesela bu işte lakap olarak kullanılmış değil mi? İşte ne diyoruz? Gerçek akrabamızsa küçük, eğer akrabamız değilse lakap olarak kullanıyoruz. O zaman büyük başlatıyoruz. Evet, gelelim bir diğer maddemize arkadaşlar. Saygı bildiren sözcüklerden sonra gelen makam, mevki isimleri yine büyük harfle başlar diyor kuralımız. Örneğin Sayın Bakan diyoruz mesela, değil mi? Şimdi bakın burada çok önemli bir kural var bununla ilgili. Şimdi mesela kural diyor ki cümle içerisinde işte bakan, kaymakam, işte başbakan, cumhurbaşkanı gibi bir kelime kullandığımızda bunu o kişinin yerine kullanıyorsak yine büyük yazarız diyor. Misal okulumuza bugün kaymakam gelecek. Yani şöyle dedi, dediğimiz zaman büyük yazıyorduk yani Kaymakam Ali Bey dedik mesela. Öyle yazdığımızda büyük yazıyorduk ama yine diyor eğer o kişiyi kastedecek şekilde kullanıyorsan cümle içerisinde diyor yine büyük başlatırsın. İşte bakan gelecek, başbakan gelecek. Yine onları da büyük başlatırsın diyor kuralımız. Ha şöyle kullansaydık eğer işte ben büyüyünce kaymakam olacağım. Hani mesleği kullanarak yapsaydık o zaman küçük başlatırdık. Yani burada kişi için kullanıyoruz ya. Yani ismini söylemesek de kim olduğu belli ya. İşte o durumlarda yine büyük harfle başlatıyoruz arkadaşlar. Onun dışında gelelim Başka özel isimlerimiz neler var? Hayvanlarımıza verdiğimiz değil mi isimlerimiz? Hayvan isimleri yine büyük başlıyor. Örneğin boncuk, işte duman gibi e, hayvanlara verdiğimiz isimler de yine özel isimlerin içerisine giriyor. Onun dışında arkadaşlar neyimiz var? E, çok önemli, yine karışan bir şeydir. Hatta bunu yıldızlayalım. Diyor ki kuralımız gezegen ve yıldız adları büyük harfle başlar ama hangi durumda? Eğer coğrafi terim olarak kullanıyorsak büyük diyor. Gezegen ve yıldız adları coğrafi terim olarak kullanılırsa, onun dışında kullanılıyorsa da küçük yazılıyor arkadaşlar. Bir örnek verecek olursak mesela diyoruz ki Ay dünyanın uydusudur. Mesela bu bir coğrafi bir bilgi. Dolayısıyla ben burada ayı da dünyayı da büyük yazıyorum. Özel isim olduğu için özel isimlere getirdiğim ekimi de kesme işaretiyle ayırıyorum. Ay dünyanın uydusudur. Şöyle deseydim eğer, e, mesela sen benim dünyamsın dedim. Bakın burada zaten bir mecazlık var. Gerçek anlamdan uzaklaşmış. Ha şunu yanlış e, düşünmeyin. E, ille mecaz anlamda mı kullanmak zorunda? Hayır. Coğrafi bir bilgi vermediği halde, yani gerçek anlamda kullanılıp coğrafi bir bilgi vermiyorsa yine küçük yazılıyor. Mesela diyorum ki bugün güneş çok yakıcı dedim. Bakın buradaki güneş gerçek güneş. Benim için önemli olan bir coğrafi bilgi veriyor mu? Hayır, vermiyor. Coğrafi bilgi veriyorsa büyük, coğrafi bilgi vermediği sürece küçük başlatıyoruz arkadaşlar. Evet, gelelim bir diğer maddemize arkadaşlar. Yine kuralımız diyor ki dil, din, ırk, mezhep adları büyük harfle başlar diyor. Dil, din, ırk, mezhep adları büyük harfle başlar. Misal Türkçe diyoruz. İşte Müslüman, İslam, işte İngiliz gibi bunları da yine büyük başlatıyoruz. Burada bir e, önemli bir şeyden bahsedeceğim size. Şimdi dillerimiz evet özel isimdir ama dillere getiren ekler ayrılmıyor arkadaşlar. Not bir bilgi söylemek istiyorum. Çok önemlidir. Yine ÖSYM'nin çokça sorduğu bir şey. Dillere getirilen ekleri ayırmıyoruz arkadaşlar. Misal Türkçenin dedim. Bu şekilde bir kullanım yok. Ne yapıyormuşuz? Ayırmıyormuşuz. Bitişik yazıyormuşuz. Bu çok önemli. Karşınıza çok çıkar yazım kurallarında. O yüzden buraya dikkat edelim. Evet, gelelim bir diğer maddemize. Yine kuralımız diyor ki millet, oymak, boy, devlet adları, yer adları büyük harfle başlar diyor.
Örneğin Türkiye, işte Oğuz boyu. Ondan sonra ya da şöyle de diyoruz değil mi? Türkiye Cumhuriyeti. Bakın bu şekilde kullandığımızda da yine iki tarafı da büyük başlatıyoruz. Yer adları ne olabilir? İngiltere. Başka ne olabilir? Şehir isimlerimiz yine yer adlarının içerisine giriyor değil mi? Ankara gibi, bunları da yine büyük başlatıyoruz. Evet, gelelim bir diğer maddemize. Özel isimler başlığımızdan hala devam ediyoruz. Yine bir kuralımız diyor ki mahalle, cadde, sokak, meydan, bulvar özel isimle birlikte kullanıldığında, daha doğrusu adreslerde kullandığımız isimler var ya arkadaşlar. Artık bu durumda bu mahalle, cadde, sokak, bulvar ne oluyor? Özel isimle birlikte kullanıldığı için büyük başlıyor. Evet, örnek verecek olursak arkadaşlar Cebeci Mahallesi dedik. Hatta bunu bu şekilde kısaltarak da yazıyoruz. Sonuna nokta koyarak, ama yine de büyük başlatıyoruz. Ee, veya işte Sağlık Sokak dedik. Yine bakın ikisinin de baş harfini büyük başlatıyoruz. Bu önemli. Şimdi bununla birlikte kullanılan il, ilçe, köy, kasaba kelimeleri var ya arkadaşlar. İşte bunları küçük yazıyoruz. Çünkü bunlar özel isme dahil değil. O zaman diyoruz ki il, ilçe, köy, kasaba, hatta belde küçük. Mesela Ankara ili diyoruz değil mi? Çankaya ilçesi diyoruz. Bakın bu da yine çıkmış sorulardandır. Bunları özellikle büyük yazarak veriyorlar. Ne dedik ama biz? Mahalle, cadde, sokak, meydan, bulvar büyük çünkü özel isme dahil. İl, ilçe, köy, kasaba, belde küçük çünkü bu özel isme dahil değil. Tabii ki Ankara, Çankaya bunlar bizim özel isimlerimiz. Onları büyük başlatıyoruz ama diğerlerini küçük başlatıyoruz. Evet, gelelim bir diğer kuralımıza. Yine kural diyor ki arkadaşlar, e, tam tarih bildiren gün ve ay adları büyük harfle başlar. Ne demek tam tarih? Yani yanında rakam görüyorsanız eğer, bu pratik bir yoldur. Yanında rakam görüyorsanız gün ve ay adlarını büyük yazıyoruz. Evet, bununla ilgili örnek verecek olursak arkadaşlar, tam tarih bildirirse büyük demiştik. Yani yanında rakamı kullanacağız. Örneğin on beş Aralık bin dokuz yüz doksan Salı günü diyelim.
İşte bu durumda arkadaşlar ne yapıyormuşuz? Günü de ayı da büyük yazıyormuşuz. İlle yıl olmak zorunda değil. Şöyle de yazabilirdim. Sadece on beş Aralık da diyebilirim. O zaman da yine büyük yazarım. Yani yılını vermek zorunda değilim. Ama şöyle deseydim işte o zaman küçük yazmak zorundayım. Bu kısım önemli. Okullar Eylül'de açılıyor dedim. Bakın tam bir tarih yok. Yanında rakam yok yani. O zaman ne yapıyormuşuz? Küçük başlatıyormuşuz. Bu önemli, yine çok karşımıza çıkacak bir konuydu. Gelelim bir diğer maddemize. Yön sözcükleri arkadaşlar çok önemli. Nedir? İşte kuzey, doğu, batı, güney, güneydoğu, kuzeydoğu. Yön sözcükleriyle ilgili şöyle diyor kuralımız. Yön sözcükleri yer bildirirse büyük, yön bildirirse küçük başlar diyor. Bakın yer büyük, yön küçük. Nasıl oluyor bu? Mesela diyoruz ki Güney Amerika. Bakın böyle bir yer var değil mi? Yer olduğu zaman işte diyor yön sözcükleri büyük başlar. Ya da ne bileyim uzak doğu diyoruz. Bakın yine böyle bir yer var. O zaman yine büyük başlatıyoruz. Çıkmış soru, özellikle bir de bitişik yazmışlardı bunu sorumuzda. Yani uzak doğuyu bitişik yazıp haliyle küçük başlatmışlardı. Yanlış. Bu şekilde yazılıyor işte Orta Doğu şeklinde ya da. Ee, ama şöyle deseydim. Mesela Ankara'nın doğusu deseydim. İşte bakın o zaman ne yapıyoruz? Küçük başlatıyoruz. Çünkü yön bildirdi. Bakın kuralımız önemli. Yer bildirirse büyük, yön bildirirse küçük başlar. Bunun dışında yine önemli bir şey var ki bazen yön sözcüklerini arkadaşlar böyle mesela özellikle batı kelimesini Avrupa anlamında kullanıyoruz ya, o zaman da yine büyük başlatacaksın diyor kural. Mesela biz batıdan geri kaldık diyoruz. İşte bakın burada Avrupa anlamında kullanıldığı için ne yapıyormuşuz? O zaman da özel isim olarak alıyoruz. Yine yön sözcüğümüzü büyük başlatıyoruz. Evet arkadaşlar, gelelim bir diğer maddemize. Yine kuralımız diyor ki saray, köşk, han, hamam, köprü gibi yapılar büyük harfle başlar. Aslında kural şu arkadaşlar, yani genel kurala baktığımız zaman bir şeyi özel isim dememizin sebebi onlardan bir tane olması. Yani Topkapı Sarayı dedim. Bir tane var. Kale de olabilir mesela, Ankara Kalesi. Bakın bir tane var. Mantık bu işte. O yüzden özel isim diyoruz. O yüzden büyük başlatıyoruz biz bunları. Gelelim bir diğer maddemize arkadaşlar. Kuralımız diyor ki ova, göl, dağ, deniz, nehir gibi isimler yine özel isimlerle kullanıldığı zaman büyük başlıyor.
Bakın yukarıdaki maddeyle aynı mantık aslında. Çünkü ne diyoruz? Van Gölü. Kaç tane var? Bir tane. İşte Ağrı Dağı. Bir tane var. O yüzden bunları da yine küçük başlatıyoruz. Şimdi bizim burada özellikle dikkat etmemiz gereken şey şu arkadaşlar. Mesela dedik ki hani bir tane olduğu için büyük başlatıyoruz. Ama mesela diyoruz ki Van kedisi. Ben burada kediyi neden büyük başlatayım? Gerek yok çünkü bir sürü var. Evet, Van tabii ki yer ismi, onu büyük başlatırız ama kedi cins isimdir ve bir sürü olduğu için küçük başlatıyoruz. İngiliz anahtarı diyoruz. Küçük başlatıyoruz. Özellikle bunlara dikkat edin. Yine sorulan sorulardandır. Ya mantık hep aynı ilerliyor. Bir tane ise özel isim oluyor, büyük başlıyor. Birden fazlaysa küçük başlatabiliyoruz. Evet, gelelim bir diğer maddemize arkadaşlar. Gazete, dergi sözcükleri diyor. Başlıkta yer alıyorsa özel isim olarak kullanıyoruz. O zaman büyük başlatıyoruz. Ama başlıkta yer almıyorsa küçük başlatıyoruz. Gazete ve dergi sözcükleri. Bakın başlıkta yer alıyorsa dedik, büyük, başlıkta yer almıyorsa küçük. Örneğin Hürriyet gazetesi dedim. Bakın gazetenin adı Hürriyet. Yani buradaki G'yi o yüzden büyük yazmak zorunda değilim. Ama bir gazetemiz var ki adı ne? Resmi gazete. İşte burada gazete sözcüğünün başlıkta gördüğümüz için gazeteyi burada büyük yazıyoruz. Ha, siz diyebilirsiniz ki hocam biz her gazeteyi, her dergiyi bilebilir miyiz? Bilemeyeceğinizi düşünerek tabii ki ÖSYM'de sadece sorarsa bunu soruyor. Onun dışındakileri sormuyor, merak etmeyin. Evet, gelelim bir diğer maddemize arkadaşlar. Yine kuralımız diyor ki dini bayramlar, resmi bayramlar, ulusal bayramlar ya da işte özel günler büyük harfle başlar. Burada genellikle özel günler kısmını karıştırıyoruz. Aslında şöyle aklınızda tutarsanız daha iyi olur. Takvime geçmiş e, her şeyi özel gün olarak alabiliyoruz biz. O zaman onları da büyük başlatıyoruz. Örneğin işte Ramazan bayramı değil mi? Dini bayramımız. Ne yapıyormuşuz? Bayramın B'sini de yine büyük yazıyormuşuz. Ya da resmi bayram. Zafer bayramı diyoruz. Yine büyük başlatıyoruz. Bunun dışında arkadaşlar özel gün dediğim işte sevgililer günü, anneler günü, babalar günü, öğretmenler günü, bunları da yine büyük yazıyoruz. Anneler günü. Bakın günün G'si de yine büyük. Tamam mı? Yani diyoruz ki resmi Zafer Bayramı, dini, Ramazan Bayramı ve özel gün, Anneler Günü. İşte bunları da yine büyük harfle yazıyoruz. Gelelim bir diğer maddemize. Yine kuralımız diyor ki tarihi olay, çağ ve dönemler büyük harfle başlar diyor. Örneğin Kurtuluş Savaşı diyoruz. Kurtuluş Savaşı.
Bir tarihi olay. Hatta şöyle kısaltabiliriz ama neyse uzun yazalım. Misal Cumhuriyet dönemi, ilk çağ. Bakın yine ne yapıyoruz? Büyük harfle başlatıyoruz. Ee, özellikle bu ilk çağ, orta çağ kelimesiyle ilgili şöyle bir soru gelmişti. Ee, bitişik yazmışlardı yine orta çağı ama çağ sözcüğü ayrı yazılır. Ayrı yazıldığı gibi yine de yine büyükle başlar. Savaş, dönem, çağ şöyle çizelim. Gelelim bir diğer maddemize. Kurum, kurul, kuruluş adları büyük harfle başlar diyor. Mesela ne diyoruz? Türk Dil Kurumu diyoruz. Her bir harfini büyük başlatıyoruz bakın. Türk zaten e, özel isim olduğu için büyük başlatıyorduk. Ondan sonra geleni de yine büyük başlatıyoruz. Yine burada önemli bir şey söylemek istiyorum. Nasıl dillere getirilen ekler ayrılmıyorsa arkadaşlar, kurumlara getirilen ekleri de ayırmıyoruz. Yani Türk Dil Kurumu'nun diye bir yazım yoktur arkadaşlar. Kurumunun diye yazarız. Bakın bu çok önemli. Bu hem dillere getiren ekler hem kurumlara getiren ekler karşınıza çıkacaktır. Ayırmıyoruz. Evet, özel isim haklısınız ama kuralımız da bu şekilde ayrılmayacak. Yine bir diğer kuralımız diyor ki tabela ve levha isimleri büyük harfle başlar. Örneğin giriş çıkış diyoruz mesela, değil mi? Böyle tabelalar, tabelalar görüyoruz. Giriş, çıkış ya da işte ikinci kat. Ha, normalde cümle içerisinde şey deseydik hani ne bileyim teyzem ikinci katta oturuyor. O zaman küçük yazarsın çünkü bir levha tabela değil oradaki, ama tabela olarak kullanıldıysa ne yapıyormuşuz? Yine büyük başlatıyormuşuz. Evet, son olarak bir şeye değinmek istiyorum. Önemli bir kural. Hani böyle e, başlıklarda, eser isimlerinde ve ile sözcüklerini görüyoruz ya. Şimdi kural diyor ki eğer cümledeki o ve ile sözcüklerinde, örneğin suç ve ceza dedim. Bir başlık. Şimdi eğer sadece bu kelimelerin baş harfini büyük yazarsak o zaman bu ve ile bağlaçlarını küçük başlatıyorum. Ama şöyle olsaydı her birini büyük başlatsaydım suç ve ceza şeklinde, o zaman V'yi de tamamen büyük yazıyorduk. Evet arkadaşlar, büyük harflerin yazımını bitirdik. Bunlarla ilgili soru çözüm videolarımızı bir dahaki videomuzda görebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.